Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yeni hükümetin ana gündemi memur ve emekli maaş zamlarına geldi sıra. Seçimin ikinci tura kalmasıyla emekliye ve memura ara zam gelebilir. A Haber'de bu haber yer aldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. AK Parti'den başkanlık seçimi ikinci tura kalmasının ardından memur emeklilere önden zam gelebilir diyor haberde. Ankara kulislerinde konuşuluyor. Seçimin ardından ekonomide, çalışma hayatında, sosyal güvenlik alanında yasal düzenlemeler, mevzuat değişiklikleri ve yaşama geçirilecek bazı önemli adımlar şöyle diyor haberde. 7500 TL üstü maaş alan emeklilere zam yapılmamış ve tepki çekmişti bildiğiniz gibi arkadaşlar. 7500 TL altına taban maaş 7500 TL çekilmişti. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı 7500 lira üzerinde emekli aylığı alan 6 milyon emeklinin aylığına refah payı eklenmesine yönelik çalışma tamamlayacak arkadaşlar. SSK Bağkur emeklilerinin taban maaşından itibaren emekli aylıklarına kademeli zam oranı söz konusu olacak. Emekli zammı da 7500 ile 10.000, 10.000 ile 15.000, 15.000 ile 20.000 ve 20.000 üzerinde kademeli olarak belirlenecek diyor haberde. O zaman yeni bir emekli maaş sistemi geliyor eğer AK Parti yine seçilirse arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. 2023 asgari ücretliye Temmuz'da yine ara zam. Temmuz ayında açıklanacak enflasyon verileriyle birlikte asgari ücret memur ve emeklilere enflasyon üzerine zam ve emekliye refah payı verilecek. Asgari ücrete %30'luk artış durumunda net maaş 11.050 lira, brüt 13.010 lira olacak. Bugün 12.000 lira civarında olan en düşük memur maaşı da 22.000 liraya çıkacak. Kamu işlerinde olduğu gibi en düşük maaş yine 15.000 liraya çıkarılacak. Üzerine de enflasyon ve refah payı olarak benzer bir artış yapılacak. Birinci dereceye geldiği halde 3600 ek gösterge alamayan memurlara yönelik yasal düzenleme yapılacak. Birinci derecedeki bütün memurların ek gösterge düzenlemesinden yararlanması sağlanacak. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. A Haber'in haberi bu şekildeydi.